Necəsiniz? <clears throat> Bugün sizlerle beraber dostlar tepki videoları izleyeceğiz. Şimdi baxaq videomuza keçək. Dostlar baxaq. Bu arada dostlar indi çox şey göstərmir dostlar baxaq. Gəlin buna. Baxaq dostlar.
Peki, hmm, benim adım Ralph. Görebildiğiniz üzere bir tavşanım.
Evet.
Sağ gözüm kör ve bir kulağım duymuyor. Ama şu an çınlıyor. Rahatsız ediyor değil mi?
Dostlar bir də videomu da kəsim. Dostlar həqiqətən adamı rahatsız edir də. Davam edək.
Evet. Kürküm tıraş edildi ve belimden biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşındırıyor. Çok da önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken acıtmıyor. Sırtım biraz acıdı. Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar hayvanlardan çok daha üstün. Ay'a bile gittiler. Uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Zannetmiyorum. Demek istediğim ben bir uzay tavşanı değilim. Ben deney hayvanıyım. Babam da bir deney hayvanıydı. Annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi deney tavşanıydı. Hepsi de işini yaparken öldü. Bunu dert etme. Gerçekten.
Dostlar bu dəfə video kəsirəm. Dostlar deney heyvanı deyəndə dostlar yəni bir bu heyvan üstündə test aparıblar dostlar. Məsələn bu bizim dişimizi yuduğumuz Sensodyne'dir, nə bilim Colgate'dir, əllərimizi yuduğumuz sabunlardır, Secret'dir. Məsələn ki başımızdan başımızı yumaq üçün istifadə elədiyimiz Clear'dır, Head and Shoulders'dır. Bunlardır. Baxaq görək dostlar. İndi görün. Onları yoxlamaq üçün videonun axırına qədər baxaq, onda görərsiniz, görün nə olasıdır.
Biz tavşanlar böyle mutluyuz. Evet.
Oh, işe koyulmam lazım.
Dostlar, dovşanlar tuturlar belə. Bax, bütün dovşanlar. Dostlar, bu animasyondur amma bunun həqiqisi də var. E. İndi baxmağımız, indi belə olmağına baxmayın, amma bu həqiqidir. Həqiqi həyatda da olur bu.
Kötü gözüktüğünü biliyorum. Ama benim açımdan bakın, işimi yapıyorum. Eğer bir insan daha güvenilir deodorant ve ruj kullanabilirse ve... Hey Ralphie! Psst, Ralphie! Kameralar da neyin nesi kardeşim? Oh, bir belgesel için benimle çekimde arkadaşlar.
Ay.
Buradan çıkarmamızı isteyebilir misin?
Evet hadi adamım. İmdat! Ralphie!
Sadece çıkarsınlar, ölmek istemiyorum adamım.
Korkuyorum, hadi Ralphie. Hadi ama bende klostrofobi var.
Tamamdır, anlıyorum sizi.
Lütfen yardım.
Ee, bu kısmı silebiliriz değil mi?
Lütfen lütfen yardım edin.
Ah, işte başlıyoruz.
Yardım edin.
Dostlar, bax burada bütün dovşanlar belədir. İnanmırsınızsa, inan, inanmırsınızsa gedin araşdırın, baxın. Həqiqətən bütün dovşanlar belədir.
Dokunmayın ona.
Ralphie yardım edin. Acı çekiyorum. Yardım edin.
Lanet olsun siktir.
Ralphie!
Gözünə vurdular elə. İynə soxurlar. Sonra da utanmaları vururlar.
Kapanış yapayım o halde. Söylemek istediğim...
Pardon Ralph, e, bu tarafa dönebilir misin acaba? Arkandayız.
Aa, özür dilerim. Böyle nasıl?
Evet, şu an çok iyi. Seni dinliyoruz.
Ee, pekala, evet. Ee, söylemek isterim ki herkes hayvanlar üzerinde denenmiş şampuan, göz kalemi ve güneş kozmetik ürünleri satın almaya devam ediyor. Neredeyse banyonuzdaki tüm
Dostlar, mən bəzilərini istifadə eləmirəm. Heç nə dişimi pasta diş macunlarıyla yumuram. Adi yuyuram. Arada bir ya vuraram ya vurmaram dostlar. Çünki mən bunları nə qədər vaxtdır bilirəm. Əslində qalsa çox vaxt olmadı bildiyimiz. Bunu dostlar çox YouTuber bilir dostlar. Nicat Cem bilir, Muhammed Cem bilir. Bunlar bilirlər və görüblər. Dostlar, adam çox pis eləyir. Ona görə mən əlimi yuyuram. O da az. Yəni çox əllərimizi mütləq yumalıyıq. O sözsüzdür, amma mən dostlar iki dəfə, üç dəfə yumuram. Bir dəfə yuyuram. Sevgili dostlar, çünki adamı çox pis eləyir. Dovşanları bu günə salmaqdansa nə edirik biz belə vəziyyətə salınmaq. İndi də dostlar, başım başımı da mən hələ dostlar çox yuyan dönəm dönəm dostlar. Bu adam pis eləyir həqiqətən. Yəni Dostlar, bunun dediği şeylər mən biraz pis edir dostlar. Nətər deyirik, ailəm də belə ölüb. Həmişə dostlar yaxşı videolar çəkmişik. Brawl Stars, P E S videolardan çəkdik dostlar, amma bu həmişə görəsiz adlı biraz da həyatda olan şeylər görməliyik. Neyse.
Ama siz ve bunu veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum.
Dostlar, bayaq da gördünüz da belin, belin kəsirlər sarı dostlar, o tükün yonarlar, o orada belindən maye eləyirlər dostlar. Dərisini kəsiblər, ondan nəsə madələr. Sizə nə oldu? Nə edirsiniz dovşanları? O boyda deyirsiniz ki, ay texnologiya belə getdi, elə getdi. Ondan sonra texnologiya texnologiyadan başqa bir aparatlarda elətdirin də bu yazıq dovşanlardan siz nə tapırsınız?
Yani sokak değil de tarlada bilirsin, normal bir tavşan gibi. Bu çok iyi.
İndi dostlar, bura baxın. İndi Azərbaycanca dostlar bilməyənlər varsa dostlar, Türkçə bilməyənlər dostlarımız varsa mən oxuyum sizə ki, güzəllik uğrunda heç bir hayvan acı çəkməməlidir. Dostlar, bu yəni demək istəyir ki, göz, gözəllik uğrunda heç bir heyvana zarar verilməməlidir. Lütfən destek ol. Yəni xahiş olunur, biz də bunlara destek olaq. Bax, dostlar, bir də mən bu videonu izləyən hamı tez bir şəkildə destek olmaya <laughs> dəvət edirəm. Aşağıdakı linkə basın dostlar. Adam pis eləyir. Dostlar, həqiqətən belə inanmırsınız. Sizə belədir. Neyse dostlar, bu, bu videoda da bu kadar. Sağ olun, salamat qalın. Gələn videolardakı.